Selam arkadaşlar, İğne Oyaları yetmiş beş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere minik çiğdem çiçeği çalışacağız. Öncelikle kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsizdir. İğne Oyaları yetmiş beş sayfasında takibi alırsanız beni mutlu edersiniz. Dilerseniz iplerimi tanıtayım hemen. Şöyle yeşil bir iple çalışacağız arkadaşlar. yedi yüz yetmiş üç nolu. Şu şekilde sarı bir ipim var arkadaşlar. yedi yüz elli bir nolu. Şöyle krem bir ipim var arkadaşlar. Bunun no'su yok maalesef. Şu şekilde bir ipim var lila renginde arkadaşlar. yüz dokuz nolu. Dilerseniz ipimi iğneme takayım ve modelime geçelim inşallah. Evet arkadaşlar, yeşil ipimi iğneme taktım. Öncelikle sihirli halka yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Alt borusunu yapıyoruz. Hemen modelime geçiyorum. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Hemen parmağımda sihirli halka yapıyorum öncelikle. Sihirli halkamı hafif kapatıyorum. Sihirli halkanın içine hemen dört zürafa yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Gördüğünüz gibi dört zürafa yaptım. Hemen sihirli halkamı kapatıyorum. Hemen baştaki zürafanın içine şu, şu şekilde sık iğne geçtim arkadaşlar. Zürafa yapmadım. Hemen ilk zürafamı yapıyorum. bir, iki, üç, Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört zürafamı yaptım. Hemen boru şeklini veriyorum parmağımda. Şimdi bu dört zürafayı örmeye başlıyorum. beş sıra çıkıyorum arkadaşlar. beş sıra hiçbir işlem yapmadan dört zürafayı örüyoruz. Boru yapıyoruz yani. Bu şekilde döne döne iki oldu. üç sıra oldu. Sayıyoruz arkadaşlar. dört sıra oldu. beş sıra çıktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyorum? Hemen yan zürafaya sıfır düğüm yaptım. Aynı yere iki zürafa yapıyorum hemen. Minik yaprakları çalışıyoruz. Geri alıyorum iki zürafayı. Geri aldım. Bir zürafa yaptım. Eksiltiyorum. Minik yaprak arkadaşlar. Bu şekilde. Ben bunu keseceğim arkadaşlar. Siz dibe de inebilirsiniz.
Bu şekilde dört zürafanın içine iki zürafa yapıyoruz. Bir eksiltiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar minik yapraklar çalışıyoruz. Ben son üç yaprağımı da çalışayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi borumu ve yaprağımı yaptım. Bakın üç yaprağımı da yaptım. Şimdi borum burada beklesin. Hemen sarı ipimle arkadaşlar sihirli halka yaptım. Sihirli halkanın içine iki zürafa yaptım. Sihirli halkamı kapattım. iki zürafalı borumu altı sıra çıktım arkadaşlar. altı sıra çıktıktan sonra bir dakika. Evet. altı sıra çıktıktan sonra her gözemede bir artırım yaptım. Zürafa sayım dört oldu. dört olduktan sonra iki sıra çıktım arkadaşlar. Bakın iki sıra çıktım. Şimdi hemen yandaki zürafaya sıfır geçiş yapıyorum. Şurayı şöyle bir çekeyim. Sıfır geçiş yaptım arkadaşlar. Hemen üç zürafa yapıyorum. Aynı gözlemenin içine. Bu arada bu çiğdem çiçeği de tasarımı bana ait arkadaşlar. Yaptığınız zaman beni de etiketlerseniz sevinirim. üç zürafamı yaptım. Geri aldım ipimi. Hemen başta bir artırım yapıyorum. bir, iki, üç. Son zürafada tekrar bir artırım yapıyorum.
Kameram bir netleşsin arkadaşlar. Evet. dört zürafamı yaptım arkadaşlar. Şimdi geri alıyorum. Dediğim gibi minik bir çiçek. Çok kolay, çok da gösterişli arkadaşlar. Dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. dört zürafamı hemen eksiltiyorum. üç oldu zürafamın sayısı. Geri alıyorum. Ve çektim. Burada ipimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi ilk yaprağımı yaptım. Ne yaptım arkadaşlar? Tekrarlayayım hemen. dört gözlemenin birine üç zürafa yaptım. üç zürafayı geri aldım. Başta ve sonda artırım yaptım. Zürafa sayım dört oldu. Hemen geri aldım. üçe ve ikiye eksilttim. Bu şekilde yaprağım. Ben diğer üç yaprağı da çalışayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Çiğdemimi yaptım arkadaşlar. Yapraklarını bakın bu şekilde. Kamerada daha açık gözüküyor arkadaşlar. Normalde koyu sarı. Şimdi ne yapıyorum çiğdemimin yapraklarını hemen kontürünü geçelim. Tek katlı iple arkadaşlar. İlk yaprağımın içinden ipimi sabitliyorum iki düğümle. İpimi sabitledim. Her gözlemenin içine zürafalar yaparak yaprağımı bitireceğim arkadaşlar, kontürünü. Bu şekilde hiçbir gözleme atlamadan zürafalarınız gözüksün arkadaşlar, benimki gibi.
Düğüm oldu. Ben bu düğümü açayım arkadaşlar. Evet, düğümümü açtım. Böyle ufak aksilikler oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gayet normal. Bu şekilde dibine kadar kontürümü geçiyorum. Hemen yaprağımın dibine bir düğümle girdim. <clears throat> Hemen diğer yaprağımın içine girdim arkadaşlar. Tekrar bir düğümle devam ediyorum. Ben üç yaprağımı da bu şekilde <clears throat> kontörlerini geçeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben diğer üç yaprağımından kontörlerini geçeyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çiğdemimin yapraklarının kontörünü geçtim. Bakın ne kadar tatlı oldu. Şimdi hemen bu çiçeğim burada beklesin. altmış sekiz nolu sarı ipimle tohumunu çalışacağız arkadaşlar. Hemen sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkamı hafif kapatıyorum. bir, iki, üç zürafa yaptım ve sihirli halkamı kapattım. Hemen baştaki zürafanın içine sıfır giriş yaptım. <clears throat> Boru yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bir. <clears throat> Sihirli halkamı kapattım. Pardon, borumu boru şeklini verdim sihirli halkama. Şimdi dört sıra arkadaşlar borumu örmeye devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakın, bu şekilde dört sıra yapacağız arkadaşlar. Dible birlikte sayalım. dört sıra boru çıkıyoruz ve ipimi kesiyorum. Kapatmıyorum arkadaşlar ortasındaki deliği. Borunun ortasını kapatmıyorum. dört sıra çıkayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çiçeğimin tohumunu taktım ve alt borusuna sabitledim. İki düğümle bağladım ve ipimi yap-, yaktım. Bu şekilde arkadaşlar. Minik çiğdem çiçeklerim hazır. Umarım videomdan sıkılmamışsınızdır. Bu güzelliği dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Küpelerinizde, başörtülerinizde dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Bir sonraki yeni modellerimde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.